Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay alım satımı ile ilgili bildirim geldi. Yapılan açıklamada Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Edip yani Edip Gayrimenkul payları ile ilgili olarak on üç Nisan iki bin yirmi bir yani yarın seans başından itibaren yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihli seans sonuna kadar brüt takas uygulanacağını, not olarak da volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında getirilen pazar değişimi ve diğer nedenlerle uygulanacak olan açığa satış ve kredili işlem yasaklarından ve brüt takas uygulamasının da ayrı olarak değerlendirilmesi gerektiğini, ayrıca S P K on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde yapmış olduğu pay piyasasında ikinci bir duyuru yapılana kadar BIST elli endeksi dışında kalan payların açığa satış işlemi yasak olduğunda bizlere hatırlattı. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.